Selam, Sezen ben. Selam, Sezen ben. Sanayide bir kadınım. Sanayideyim. Aslında tutkum her zaman arazide olmakla başladı. Normalde çok sık araba geçmiyor biliyor musun? Bugün geçiyor. Bugün bana yüzük olsun diye. Selam, Sezen ben. Sanayide bir kadınım. Burada olmama sebep olan hikaye... Ya bu arada bu benim ilk videom. Sanayideyim. Neden burada olduğumu açıklayacağım ama etrafta çok fazla ses var ve herkes işini yapıyor. Titizlikle işini yapıyor. Ses için kusura bakmayın. 3 yıl enduro yaptım. İzleyen hocalarım muhtemelen gülecektir. Çünkü tabii ki hard enduro yapmıyorum. Hatta bir sincap gibi ormanda gezintiye çıkmak motosikletimle bana çok keyif veriyordu. Bu sebeple İstanbul'un bütün güzel garajlarında, bütün güzel eğitmenleriyle çalışma fırsatım oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum çünkü hepsinden öğrendiğim şeyler gerçekten paha biçilemez. Yani şöyle ki kendimi ormanın içinde motosiklet binerken sanki Jurassic Park'taymışım da T-Rex'lerden kaçıyormuşum gibi çok eğlenebiliyordum. Ve kendi kendime dedim ki bir süre sonra neden istediğim her ormanda ben motorumu indirip enduro yapmıyorum ki? Ama benim aracım binek bir sedandı. Aslında sanayiye ilk girişim bu şekilde gerçekleşti. Çünkü o binek sedan aracımın arkasına motosikletimi taşımak için bir çeki demiri yaptırdım. Ormanın girişinde binek araç her şeye müsaade etmediği için, yani aslında istediğiniz her yere gidemediğiniz için aracımın arkasından motoru indirip ben devam ediyordum. Şimdi hikayenin bir de çok başka bir tarafı var çünkü ben yine çok güzel tesadüflerle, çok güzel insanlarla tanıştım. Onlar kocaman bir grup ve kocaman bir aile gibiler. Ama hepsinin kocaman kocaman arazi araçları var ve çok sık kamp yapıyorlar. Bazen ülke ülke geziyorlar. Çok mutluyum onlarla tanıştığım için gerçekten. Sonra onlarla kamp yapmaya başladım. Onlar kocaman kocaman arazi araçlarıyla istedikleri her yere girebiliyorlar. Hiç insan girmemiş, hiç araç girmemiş, ormanın kuytu köşesi ne varsa oralara girebiliyorlar ve ben zamanla tercih yapmak zorunda kaldım.
Sezen, ya enduro yapacaksın çünkü senin imkanların binek bir aracın üzerinde taşıyıp hani bu kadara kadar izin veriyor. Ya da sen enduro yapmayacaksın, bu güzel insanlarla kamp yapacaksın. Ben de kendi kendime düşünmeye başladım. O zaman neden benim de kocaman bir arazi aracım olmasın ki? Onun arkasında motorumu taşırım. Hem onlarla istediğim zaman kamp yaparım. Kamp bölgesine kurulduğumuz zaman, her şey hazır olduğu zaman ben motorumu indirip etrafta oyun oynarım. Yine Jurassic Park'taymışım gibi hayal kurarım belki. Dedim ki evet, benim kocaman bir kamyonetim olmalı. Ama onun çalışması gerekiyor öncelikle. Çünkü o 1980 model bir Silverado. Onun arkasında taşıyacağım motosikletimi. Artık yine bütün ormanlar benim ama bunu yapabilmem için önce o arabanın çalışıyor olması gerekiyor. Bu işe gönül verenler, enduro yapsın ya da yapmasın, arazide olmak isteyen herkes bir şekilde bu işin mekaniğinden anlıyorlar. Şunu anladım. Benim de o zaman bu kadar kocaman bir araç süreceksem, belki tek başıma ormanın derinliklerine gireceksem müdahale edebiliyor olmam lazım. Bu sebeple ben de sanayideyim ve burada çok güzel insanlarla tanıştım. Hepsi bana bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Ben de öğrenmeye çalışıyorum ve kendi kendime dedim ki bana çok heyecan veren bu süreci ben neden önce sevdiklerimle sonra da ilgilenen varsa bir kitleyle neden paylaşmayayım ki? Bu süreci paylaşmak istedim. Yavaş yavaş öğreneceğim. Ama kocaman, gerçekten kocaman bir kamyonetim var artık. Çalışmıyor ama var. Onu da sizinle paylaşacağım. Bu şekilde sanayide bir kadınım. Teşekkür ederim. Kestik. Keseriz. <laughs> Herkes çalışıyor. <laughs> Burası çok güzel. Teşekkür ederim. Bence oldu. Kestik.